Evet, Cihat kardeşimiz zarganayı aldı. Sakin. Güzel geliyor da ufak herhalde. Ha, atlamıyor hiç. Yo güzel. Boyu güzel. Kaldır fırlat kenara maşallah. Çok güzel ayna verdi. Kaldır at kenara birden. Aslanım benim. Ha? Yakala balığını, bir poz ver bakalım. Evet. Çok güzel bir boy.
Fena değil.
Cihat kardeşim, düşüncelerini alalım.
İyi, fena değil ya.
Var mı bir kırkı?
Boyu.
Var ya, kırk kırk ikisi.
Yani.
Şöyle bir poz ver kardeşim. Teşekkür ederim. Yo, geliyor geliyor.
Yo, var var var.
İkinci zarganayı aldım dedi Cihat kardeşimiz.
Küçük biraz bu.
Küçükse salarız yani, yapacak bir şey yok. Hani bakayım. Oo, küçük dediğim balığa bak. Kaldır kaldır kaldır. Tam porsiyon ha.
Yo yo iyi.
ha.
İyi iyi.
Güzel güzel. Öbüründen küçük ama. Güzel. Yılmaz amca. <laughs> Yılmaz amca. Yılmaz amca. Cihat'ın selamı. Hadi al da gidelim.
Nereye gidiyorsun?
Devam edelim ya. <laughs> Denize doğru.
Ha. Ya abi. Al bence. Şunu aslında atarsın şöyle.